TV8 ekranlarının fenomen yarışması MasterChef Türkiye'de yaşanan gelişme izleyicileri adeta şaşkına çevirdi. Programın en sevilen jüri üyelerinden biri olan Somer Sivrioğlu, 18 Eylül akşamı yayınlanan bölümde ekranlarda yer almadı. İlk başta izleyiciler bunun kısa süreli bir durum olduğunu düşünse de programın yayınlanmasının ardından sosyal medyada deyim yerindeyse fırtına koptu. Somer Şef neden yok? MasterChef'ten ayrıldı mı? Acaba kovuldu mu? Soruları kısa sürede gündemin en çok konuşulan başlıkları arasına girdi. İzleyicilerden gelen yoğun tepkiler sosyal medyada on binlerce yorumla yankı buldu ve fenomen yarışmanın geleceği üzerine çeşitli spekülasyonlar ortaya atıldı. Özellikle Twitter ve Instagram'da binlerce kullanıcı Somer Şef'in programdan ayrıldığına dair iddiaları tartışmaya başladı. Birçok kişi MasterChef'in Somer Sivrioğlu olmadan aynı tadı veremeyeceğini dile getirirken bazı izleyiciler ise bu durumun programın reytinglerini olumsuz etkileyeceğini savundu. TV8 yönetiminden ise konuyla ilgili hiçbir resmi açıklama yapılmadı. Ne kanal yönetimi ne de Somer Sivrioğlu sessizliği bozdu. Bu sessizlik kulislerdeki söylentilerin giderek daha da güçlenmesine neden oldu. Bir kesim izleyici Somer Şef'in kendi isteğiyle programdan ayrıldığını iddia ederken başka bir kesim ise kovulduğunu öne sürdü. Hatta bazı sosyal medya kullanıcıları şefin son dönemde yaşadığı özel hayatıyla ilgili gelişmelerin programı etkilediğini ileri sürdü. Bu tür yorumlar izleyicilerin merakını daha da artırdı. MasterChef Türkiye yıllardır ekranlarda fırtına gibi esen ve milyonları ekrana kilitleyen bir program. Yarışmanın en büyük başarı faktörlerinden biri de kuşkusuz jüri kadrosu. Mehmet Yalçınkaya'nın otoriter tavrı, Danilo Zanna'nın enerjisi ve Somer Sivrioğlu'nun hem bilgisi hem de sempatik tavırları programın dengeli bir şekilde ilerlemesini sağlıyordu. Ancak bu dengede bir eksilme yaşanması izleyicilerin gözünde ciddi bir boşluk yaratabilir. Daha önce Danilo Şef'in yurt dışındaki işleri nedeniyle birkaç bölüm yer almadığı olmuştu. Fakat bu durum önceden açıklanmış ve izleyiciler bilgilendirilmişti. Somer Şef'in aniden ortadan kaybolması ise kafalarda daha fazla soru işareti bıraktı. Magazin kulislerinde dolaşan iddialara göre Somer Sivrioğlu'nun programdan ayrılmasının ardında yönetimle yaşadığı bazı anlaşmazlıklar olabilir. Daha önce de maaş konusu gündeme gelmiş, Mehmet Şef'in Türk lirası üzerinden, Somer Şef'in ise döviz üzerinden ücret aldığı iddiaları basına yansımıştı. O dönem Somer Sivrioğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla çıkan haberleri yalanlamış ve kardeşimdir, gerisi lafı güzaf diyerek Mehmet Şef'le aralarında sorun olmadığını belirtmişti. Ancak şimdi yeniden ortaya çıkan söylentiler kulislerde acaba maaş krizi geri mi döndü sorularını akıllara getirdi.
Bir başka iddiaya göre ise Somer Şef'in sağlık sorunları nedeniyle programdan kısa süreliğine ayrıldığı konuşuluyor. Fakat bu konuda herhangi bir resmi açıklama yapılmaması izleyicilerin bu ihtimali de sorgulamasına yol açtı. Eğer sağlık sorunu varsa neden şeffaf bir şekilde açıklanmıyor diye soran izleyiciler bu sessizliğin bilinçli bir şekilde sürdürüldüğünü düşünüyor. Bazı magazin yorumcuları ise bu sessizliğin bilinçli bir PR çalışması olabileceğini öne sürüyor. Yani programın gündemde kalması için Somer Şef'in yokluğu üzerinden bir strateji yürütüldüğü iddia ediliyor. Öte yandan sosyal medyada oldukça dikkat çeken bir diğer söylenti ise Somer Şef'in Avustralya'ya dönmüş olabileceği yönünde. Bilindiği üzere Sivrioğlu uzun yıllar yurt dışında yaşamış ve orada restoranlar işletmişti. Hatta zaman zaman Avustralya'ya giderek işlerini kontrol ettiği de biliniyor. Bu nedenle bazı izleyiciler şefin kişisel işleri nedeniyle kısa süreliğine Türkiye'den ayrıldığını ve bu yüzden programda olmadığını düşünüyor. İzleyicilerin en çok dile getirdiği yorumlardan biri de MasterChef, Somer Şef'siz olmaz oldu. Sosyal medya platformlarında binlerce kişi bu ifadeyi paylaşarak hem programın yapımcılarına hem de TV8 yönetimine mesaj verdi. İzleyiciler, Somer Sivrioğlu'nun jüri kadrosundan ayrılması halinde MasterChef'in izlenme oranlarının düşeceğini savunuyor. Bu durum kanal yönetiminin önümüzdeki günlerde bir açıklama yapmak zorunda kalabileceğini gösteriyor. MasterChef Türkiye daha önce de jüri değişiklikleriyle gündeme gelmişti. İlk sezonlarda Heyzer Amani'nin jüri üyeliği yaptığı programda zaman içinde değişiklikler olmuştu. Ancak bu değişiklikler önceden planlanmış ve kamuoyuna duyurulmuştu. Şimdiki durumun farkı ise tamamen sürpriz olması. İzleyiciler Somer Şef'in ansızın ekranda görünmemesini oldukça garip karşılıyor. Kulislerde konuşulan bir diğer detay da Somer Şef'in programdan ayrılmadan önce bazı ifşalarda bulunduğu yönünde. İddiaya göre şef, programın arka planında yaşanan bazı olayları yakın çevresiyle paylaştı ve bu durum yönetimle arasında gerginliğe yol açtı. Bu iddia resmi kaynaklarca doğrulanmasa da magazin kulislerinde oldukça yankı buldu. Hatta sosyal medyada bazı kullanıcılar Somer Şef bildiklerini açıklarsa ortalık karışır yorumlarını yapmaya başladı. Tüm bu söylentiler arasında gözler şimdi TV8 yönetiminden gelecek açıklamaya çevrilmiş durumda. İzleyiciler her gün programı takip ediyor ve Somer Şef'in yeniden ekranlara dönüp dönmeyeceğini merakla bekliyor. Eğer önümüzdeki günlerde resmi bir açıklama yapılmazsa bu iddiaların daha da büyümesi kaçınılmaz görünüyor. MasterChef Türkiye sadece bir yemek yarışması değil, Aynı zamanda milyonlarca insanın hayatına dokunan, yarışmacıların hikayeleriyle izleyicileri duygulandıran ve eğlendiren bir program. Jüri kadrosundaki herhangi bir değişiklik programın dengesini doğrudan etkileyebilir. Bu nedenle Somer Sivrioğlu'nun akıbeti sadece izleyiciler için değil, programın geleceği açısından da büyük önem taşıyor. Önümüzdeki günlerde Somer Şef'in geri dönüp dönmeyeceği, TV8 yönetiminin nasıl bir yol izleyeceği ve bu iddiaların doğruluğu netleşecek. Ancak şu bir gerçek ki Somer Sivrioğlu'nun yokluğu MasterChef Türkiye'yi şimdiden derinden sarstı ve magazin gündemini uzun süre meşgul edecek gibi görünüyor.